Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kevser, yine karşınızdayım. Bugün Fatime ile beraber Söğütlü Çeşme'ye geldik. Kadıköy turu yapacağız. Ama ilk önce Fatime'yi tiyatro kursuna yazdıracağız. Daha doğrusu bir bilgi alacağız. Eğer uygunsa yazılır zaten. Eğer bilgi almak isterseniz kursla ilgili Fatime kanalında bir şeyler söyler herhalde görüşmeden sonra. Onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Geldik Fatime, ne hissediyorsun?
Vallahi biraz heyecanlıyım.
Konuşmaya geldik. Bassaydın.
Ama harbiden ya.
Ay karanlık oldu. Evet geldik. Yani burada beklememizi söylediler bize. Gayet de hoş karşıladılar. Ben sevdim burayı. Bence girmelisin Fatime. Yani uygun olursa her şeyi. Güzel bir yer bence.
Bence de.
Evet, çıktık atölyeden.
Evet.
İsmi neydi?
Ekol, Ekol mu diye okunuyor.
Ekol.
Ekol. Ha, Ekol.
Aynen.
Evet. Ekol Oyunculuk Atölyesi.
Evet. Bence güzeldi. Ücretsiz bir kurs. Ama bir şart sunuyorlar. Bunları zaten Fatime anlattı. Fatime'den izleyin. Görürsünüz. Biz şimdi sushi yemek için bir yer araştırıyoruz. İlk kez beraber sushi yiyeceğiz. Daha doğrusu ikimiz de ilk kez. Yani beraberi geçtim. Direkt ilk kez sushi yiyeceğiz. <laughs> Konuşamadım. Evet, burayı biliyorsunuzdur belki. Buraya özellikle gelmiştik. Burada fotoğraf da çekecektik. Ama fotoğraftaki gibi değildi. Hatta size bizim gördüğünüz Instagram'daki fotoğrafı atarım. Ya buraya koyarım. Yok yani asla aynısı <laughs> değil. Çok yani güzel bir yer ama fotoğraftaki gibi değil. İçine bir bakalım mı?
Akşam olduğu için
Akşam olunca ışıklar yanacak ama diğer şeyler de yok. Orada bir sürü şey vardı fotoğrafta. İçine de biraz bakalım.
Biraz daha ekleyebilirim. Gerçekten.
Şu an gideceğimiz diğer kafeye geldik. Burası. Cadıköy Kafe. <laughs> Güzel duruyor.
Kevserköy.
Ha ha ha, çok komik.
Şurada fotoğraf çekilseydik.
Burası lavabo sanırım. Kafe gerçekten güzel.
Dar alanlara giremiyorsun galiba.
Şöyle şeyler var. Gel buraya bak. Ben de sanki kafe değil de <laughs> başka bir yere gelmişim ve her şeyi çekiyorum şu an. Ama güzel duruyor. Bir yere iniyoruz burası. Ben iniyorum Fatime. Elveda. Ay bir şeyler oluyor burada. Yani. Korku evi.
Harbiden korkuyorum gibi. Sahne diyor.
Evet arkadaşlar. Korku evinde değil, kafedeyiz. Bayağı burası. Ayna ayna söyle bana. Benden cadı var mı bu dünyada? <laughs> Şöyle. Ay düşeceğim zannediyorum. Gerçekten korku evi gibi bir şeyler oluyor buralarda. Fatime korktum senden. <laughs> Korktum senden. Evet gerçekten çok hoşuma gitti burası. Özellikle de şu kısım. Şurası. Bir de şurası. Şurası.
Cadı olduk biz.
Cadı oldu.
Cadı.
<laughs> Nerede benim? Benimkini getirsene. Ne yapıyorsun? <laughs>
Fotoğraf çekindik.
Fotoğraf çektik buralarda. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra da sonra buradan çıkarız. <laughs> Fatime. Fatime. Salata yesene. <laughs> Salatayı. Çatal koymamışlar.
Bence o çatal benimdi.
Hayır, benim salatalı domatesim var. Benim de o çatal. Sana koymayı unutmuşlar. Elinle yiyeceksin. Az önceki gibi. <laughs>
Hı?
Çatal orada görmüyor musun?
Oha.
<laughs> Fatime. Ay, çatalı nasıl görmeyiz ya? Neyse, salatanı elle yemene gerek kalmadı.
Körüz kör. Terbiyesiz.
<laughs> Salatanı elle yemene gerek kalmadı. Çatalla yersin artık. Hala yiyor ya. Evet, bugün de doyduk değil mi Fatime?
Evet, ben çok şiştim ve öldüm bittim. Midem ziyafet yaptı.
Belli zaten. Bir şey soruyorum, cevap vermiyor. Ben şey demiştim. Az önce sushi yemeye gideceğiz demiştim ama biz direkt buraya geldik. Onu söylemeyi unuttum çünkü karnımız çok açtı. Saat 4:30 ve biz kahvaltı bile yapmamıştık. O yüzden ilk önce yemek yemeye geldik. Şimdi sushi yemeye gideceğiz.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet.
Sitemim, hayatta her şey kısmet. Şöyle hediyelik eşya satan bir yere geldik. Çok güzel şeyler var. Hava o kadar sıcak ki. O kadar susadım ki. <laughs> Çok susadım ve su alacak hiçbir yer yok şu an burada. Sahile indik. Bulduk ya su. Sucu geldi. <laughs> Mutlu musun? Bak saçıma. Bak.
Saçına ne olmuş?
Bu nasıl böyle olmuş?
Bunu çekersem ne olur?
<laughs> Çok komiksin ya. Gerçekten iyi değil. Gerçekten iyi değil.
Kafayı yedim iyice ya.
Gidelim buradan. Burası bizde ters etki yarattı. Bir şey yarattı.
<laughs> Biz içmeden sarhoş olanlardanız arkadaşlar.
<laughs> Bir şey oldu. Bir şeyler oldu. Var bir şeyler. <laughs>
Bu suda ne var bilmiyorum. Bunu içtik. Gerçi bu suyu içmeden de sarhoştuk.
Hayır, ondan önce de öyleydik. Öyleydim.
Sanırım bizim hayatımızda var.
Lütfen yapma böyle şeyler. Bu nasıl bir güneş? Migros'a serinlemeye gireceğiz şimdi. Oraya gidiyoruz. Giriyorum şimdi. Ben burada duracağım. Burada klima var. Şurada duralım biraz. Neyse, çok göze batmayalım <laughs> bence. Fatime'nin yüzünden sushi yemedik.
Asla öyle bir şey yok.
Senin yüzünden.
Hayır. E sen de kabul ettin.
Tamam.
O zaman senin yüzünden de olmuş oluyor.
Günümüz bitti. Zekice. <laughs> Tamam, şimdi eve mi gidiyoruz?
Sushi yemeye mi gitsek?
Nereye?
Nereye mi? Bilmiyorum.
Telefonum şarjı 15 kaldı. Bu da senin yüzünden. <laughs>
<laughs> Telefonla oynamadığında ben mi oyna dedim?
Mantıklı.
Yakınlaştırma neden olmuyor?
Bugün bayram.
Yarın bayram.
Erken kalkın çocuklar.
<laughs>
Bunu attığımda yarın atmayacak mısın?
Aa, yarın atayım. O zaman şimdiden hepinizin bayramı kutlu olsun.
Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. El öpenleriniz çok olsun.
Bizim yaşımızdakilerse pek el öpülmez bence ama yine de sen bilirsin.
El öpenleriniz çok olsun. Ha doğru.
O yaşlılara denmez mi?
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Bunun yerine şey olsun, öpenleriniz çok olsun olsun.
Öptüğünüz çok olsun.
Ay tamam sus ya.
<laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs> Çok yorulduk biz ya.
Ne diyorsun ya? Ay.
Çok yorulduk bugün. Bakın
<laughs> <laughs>
şu hareketi yapma. Zoom yapılmıyordu, ben de böyle yaptım. <laughs> Tamam hadi ya, gidelim mi?
Gidelim.
Neden telefonla vuruyorsun?
Zoom olmuyordu. Ben de zoom yapmaya çalıştım.
Evet arkadaşlar, kararımızı verdik. Sushi yemiyoruz. Çünkü çok geç oldu. Bir de kafede yersek şimdi rahat video çekemeyiz. Evde daha güzel. Tripodu karşımıza alırız. Daha doğal. <laughs> Konuşamadım.
Ben size gelecek miyim acaba?
Niye?
Niye geleyim? Yarın bayram.
Yarın bayram. Aa, bayramlarınızı biz kutlamış mıydık bayramı? <laughs> Kutlamıştık.
Bayramınız mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun. Yarın atarım diye düşünüyorum. Yarın atmasam öbür gün atarım. Öbür gün de bayram sonuçta. Belki sonra çekebiliriz sushi videosunu.
Sushi videosu.
Aynen.
Evet, millet dört gözle sushi videosu <laughs> çekmemizi bekliyor.
Bu videomuz <laughs> bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.
Kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Evet, bir de beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.
Bye bye.